Bak hayatım aslında...
Çocuklar, eve biri girmiş olabilir, çok dikkatli olun.
Aa! Koskoca yalı ayol. Kim girer? Sizin gizli düşmanlarınız mı var acaba?
Kesin vardır.
Abi ne oluyor?
Sahilde yabancı bir sandal var.
Sürüklenmiştir.
Şey.
Ne oldu ayrıca?
Efendim her tarafa bakıldı, kimse yok.
E kamera kayıtlarına bakın.
Aynen, bence de oldu. Da Yasemin ben nasıl çıkacağım?
Ah be Ayşen. Ben abini düşünürüm de seni düşünmez miyim? Al. Bakayım. Üçüncü ya da dördüncü birinciliğim. Bakayım. E bayağı olmuş. Yakışmış hatta. Hı. Kımıldamayın. Siz mankensiniz. Tamam, bekle.
Ha? Baba! Ateş, ne yapıyorsun oğlum?
Baba, ne, yap ne yapacağım ben? Ş- şeyleri, mankenleri atıyordum ben.
Ne?
Manken ya.
Aa, bunlar canlı gibi.
Hı.
Enteresan. Yani kırk yıl düşünsem aklıma bile gelmezdi. Şoförlükten vazgeçeceğim.
Aman!
Babacığım.
Ay!
<laughs> Ya babacığım. Yani odama girdiğinde nasıl baktığını gördüm. Sonra durdum, düşündüm, dedim ki... Yaşlandın sen. Artık geçti senden. Yarışamazsın dedim artık bu saatten sonra. E madem yarışamayacaksın, boş boşuna odada durmasınlar. Atayım gitsin bunları dedim ya. Ne olacak yani?
Ya.
Yani ben de zaten onunla bunları sürekli karşımda görünce çok korkuyorum.
Ya.
Ya her şeyin bir sonu var değil mi?
Evet ya. Sevgi nelere kadir görüyor musun?
Ay! Aman devriliyordu. Ya kocam benim için nelerden vazgeçiyor nelerden. Seviyorsa demek.
Evet. Sevmesini seviyor da seni.
Babacığım.
Babacığım sen artık bizi oyalamasan mı? Hı? İşimiz gücümüz var.
Çok haklısın oğlum. Tabii bir sürü işiniz var. Ee, ama siz bunlarla uğraşmayın. Bırakın bana. Ben bunları çocuklara attırırım. Ee, olmadı yaktırırım.
Aa, yaktırmam. <laughs> Yaktırmam ben, izin vermem böyle bir şeye.
Yaktırır mısın?
Asla.
Ne yaktırması canım? Yaktırılır mı böyle pahalı şeyler?
Ne kadar pahalı mesela.
Girme oralara.
Çok pahalı diyorlar, ne bileyim.
Aa,
Biz en iyisi bunları ne yapalım biliyor musun? Şey yapalım, soyalım bunları, kenara koyalım, ihtiyacı olana verelim.
E tabii.
yani bu sürücü kıyafetlerini mi?
Bu devirde kimin neye ihtiyacı olacağı belli olmaz ki Asaf Bey.
Hiç belli olmaz. Hiç.
Neyse götürün o zaman.
İyi hadi o zaman biz ufak olandan başlayalım.
E hadi.
Yalnız babacığım aman sakın kimse alıp götürmesin, yakmasın sakın. Gel bakalım.
Şey olmasın.
Biz böyle şey yaparız, çıkarız.
Vay be. Demek çok pahalıymış bunlar ha. Aferin.
Hey! Ay Ateş, ne yapıyorsunuz bununla gecenin bu saati ya? Aklım aldı şu adam.
Ay, biz bunu aşağı taşıyorduk.
Sonra ben kıyamadım. Geri taşımaya karar verdik. Ama nasıl ağır, nasıl ağır.
Allah Allah oğlum, siz niye taşıyorsunuz? Söyleyin halletsinler.
Olur mu canım öyle? Her işimizi onlar mı görecek? Öyle olur mu? Biz yapalım kendi işimizi. Hep hazır, hep hazır.
Hem halacığım şimdi taşırken çizerler, mizerler falan. Bunlar benim için kıymetli şeyler biliyorsun. Sen hayırdır?
Mutfağa su alacağım.
Ama niye zahmet ediyorsun halacığım? Bırak getirsinler sana ya.
Aa, olur mu canım, her şeyi de ayağımıza mı getirsinler böyle hep hazır hep hazır?
Ha. Ay.
Değil mi?
Para kıymetini biliyorlar. Allah! Koş! Ya! Ate, ateş!
Allah! Ay ama bunlar evin her yerinde.
Tamam <laughs> yetiştik. Hadi bunu da paketleyelim.
Sen zahmet etme babacığım.
Yo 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 yardım tutar.
Ya Allah Allah.
Yok yok hiç, hiç gerek yok.
Ya kızım yerine bir şey olacak, taşıtma.
Yok yok bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Maşallah. Hiçbir şey olmaz senin gelinine. Taş gibidir o taş.
Kendileri biliyor.
Ha, ne olacak ki? Aa, dana gibiymiş bu, neyle besliyorsun sen bunları Ateş?
Sinop'la Kayseri mantısı.
Oh be, az daha yakalanıyorduk.
Ya arkadaşım ben anlamıyorum ki bunlar ne biçim zengin. Sabah daha yedi yedi. Irgat gibi ayakta. Hani ballı bademli bu? Bu nasıl iş ya? Güzel kardeşim. Ben de denedim ama öğlene kadar yatarak olmuyor işte bu işler. Hadi yürü, çok konuşma, yürü.
Ne yapıyorsunuz lan? Kahvaltıya mı oturacaklar?
Hayır. Operasyon sandal.
Ne sandalından bahsediyorsun gündüz gündüz Ateş?
Dur bir dakika Ayşen. Kardeşim, sizi buradan çıkaracağım, hiç merak etme. Olur da çıkamazsak. Yasemin, ben söylediğim zaman dışarıda çığlığı patlatıyorsun, tamam mı? Tamam. Ayşen, siz de Demir'le herkes bu tarafa koştuğunda iskeleye doğru yardırıyorsunuz. Tamam?
Çıkıyorum.
Fırla.
Ay ne oluyor? Ne oldu?
Ne oldu? Ne oldu? Karıma bir şey oldu. Karıma bir şey oldu.
Ay
Baba karıma ne oldu?
Neren ağrıyor?
Ay ay.
Ne oldu?
Ateş ne oldu? Ay ay.
Ben de anlamadım. Bir anda bağırdı, bir anda bağırdı, böyle tuttu.
Neyin var?
Ne oldu?
Allah.
Sakin ol. Sakin ol.
Ay tuttu.
Ne tuttu?
Tuttu mu? Tuttu, tuttu.
Tuttu, tuttu.
Tuttu.
Kızım yerine bir şey mi oldu? Ne oldu? Söyle.
Eyvah.
Gideceğiz, vallahi gideceğiz. Akıntıya kapılıp gideceğiz burada. Abi.
Geç geç geç.
Gel, dur be.
Lan hareket etme.
Ya, Allah.
Düştü.
Ateş ne oluyor? Ne düştü? Yasemin.
Düştü.
Ne?
Ne?
Böbrek taşı.
Abi. İyi misin?
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Böbrek taşı.
Aa, o zaman hastaneye falan götürelim. Ambulans çağıralım.
Yok yok. Hayır. Ambulansa gerek yok. Ben doktorum zaten. Aşk olsun. Ben zaten doktorum ya. Bırakın da görevimi yapayım.
Sen nörologsun, ürolog değilsin ki.
Baba ne fark eder sonuçta doktor muyum? Doktorum.
Yok. Tamam. Yok. Benim doktor fobim var. Gerek yok gelmesi. Ambulans falan deyince öyle korkarım ben.
Ç- taş ne oldu?
E düştü.
Ya gerçek aşksan?